Sevgili gençler merhaba. Dersimizde y eşittir fx eşittir ax artı b şeklindeki fonksiyonların grafikleri ile ilgili uygulamalarımız olacak. Ardından fonksiyonların eksenleri kestiği noktalarla da ilgili sorular çözmeye çalışacağız. Hemen örneğimize bakalım. Y eşittir fx eşittir ax artı b şeklindeki fonksiyonların grafikleriyle ilgili uygulamalar. Örneğimiz şöyle. Zeynep'in kumbarasında 27 lira vardır. Zeynep kumbarasına her gün 4 lira atmaktadır. Buna göre kumbaradaki para miktarını ifade eden fonksiyonu yazıp grafiğini çizmemiz isteniyor. Sorumuzu alırsanız hemen çözüme geçeceğim. Şimdi kumbaraya her gün eşit miktarlarda para atılıyormuş ve atış miktarı da her gün 4 liraymış. Şimdi biriken para miktarını gösteren fonksiyonumuz fx eşittir ax artı b şeklinde bir doğrusal fonksiyondur. Zeynep her gün 4 lira atacağına göre birinci gün 4 lira, ikinci gün 2 çarpı 4 lira, üçüncü gün 3 çarpı 4 lira, dördüncü gün 4 çarpı 4 lira, x'inci gün ise x çarpı 4 lira olacaktır. Yani 4x lira atacaktır x gün sonra. Peki başlangıçta da kumbaraya 27 lira atmış daha önceden. Yani kumbarasında 27 lirası varmış. O zaman birinci gün 4 çarpı 1'den yani 4 lira atacak ama bir de üstüne de 27 lirası da mevcut. O halde fonksiyonumuz bakın 4x artı 27 ya da burada 27 artı 4x demiş şeklinde olacaktır. Yani y eşittir 4x artı 27 şeklinde bir fonksiyon, bir doğrusal fonksiyondur. Şimdi bu doğrusal fonksiyonun grafiğini nasıl çizeceğiz? Yatay eksenimiz yani x eksenimiz zamanımızı yani gün cinsinden zamanımızı oluşturacak şekilde alacağım. Günlerimizi 1, 2, 3, 4 diye numaralandırabileceğiz. Düşey eksenimiz yani y eksenimiz ise kumbarada biriken paraların TL cinsinden miktarı olacak. Kumbaramızda mevcut olan para 27 lira. Demek ki x 0 iken y'nin alacağı değer 27'ymiş. Bakın x 0 iken y'nin alacağı değer 27 olacak. Birinci günde 4 liralık bir artış olması lazım. Öyle değil mi? O zaman birinci günün sonunda 31 liralık paramız var. İkinci günde 4 lira arttı, 35 lira olacak. Değil mi? İkinci günde de 35 liraya karşılık gelecek. Evet, grafiğimiz de bu şekilde. Hemen bunu alıyoruz.
İkinci örneğimizde ise yandaki doğrusal grafik bir ürünün alış ve satış fiyatı arasındaki ilişkiyi göstermektedir. Yatay eksenimiz alış fiyatı TL cinsinden, düşey eksenimiz satış fiyatı, o da TL cinsinden. Alışımız 80 liraya alınan bir ürün 110 liraya satılıyormuş. 120 liraya alınan bir ürün 170 liraya satılıyormuş. Buna göre 300 lira kar edilen bir ürünün satış fiyatı kaç liradır? Peki, şimdi tabii burada kar sabit bir fiyat değil. Öyle değil mi? Yani 80 lirada 110 lira, 120 lirada 170 lira kar etmiş. Peki şimdi burada bir fonksiyonumuz, doğrusal bir fonksiyonumuz mevcut dikkat edecek olursanız. Bu fonksiyonumuzun önce bir tanımını yapalım, denklemini yazalım ve ona göre de bizden istenen 300 liralık kar edilen bu ürünün satış fiyatını bulmaya çalışalım. Sorumuzu aldıysak hemen çözüm kısmından devam ediyorum. Doğru grafiğinin denklemini yazmak için bakın doğrunun eğimi ve geçtiği bir noktayı bulmamız gerekiyor. Şimdi doğru grafiğini şu grafiğimizde dikkat edecek olursanız bir üçgen oluşturacağım. Bir dik üçgen oluşturacağım ve bu dik üçgende şuradaki alfa derecelik açı bizim eğim açımız. Doğrunun eğiminden ve bilinen bir noktadan, yani doğrunun üzerinde bulunan bir noktadan doğrunun denklemini yazabilirim. Doğrunun denklemi de aynı zamanda işte bizim fonksiyonumuzun tanımımızı bulmamıza sağlayacak. Şimdi 80 ile 120 arasındaki fark 40. O zaman şu çizmiş olduğum buradaki üçgenimizi hemen göstereyim gene isterseniz. Bakın şöyle bir üçgenimiz mevcut burada, bir dik üçgen. Şurası 40. 110 ile de 170 arasındaki fark 60 olacağı için bu alfa açısının komşu açısı 40, karşı açısı 60'tır. Şimdi tanjant alfa eğimdi hatırlarsanız, öyle değil mi? Tanjant alfa eşittir eğim. Peki eğimi biz nasıl buluyorduk? Karşı dik kenarın komşu dik kenara oranıydı. Yani 60'ın 40'a oranı. Sadeleştirdiğimizde sıfırları sadeleştirdim. 6 ile 4 2'ye bölünür. 3 bölü 2. Bakın eğimi buldum. Peki üzerinde bulunan herhangi bir nokta. Ben iki tane nokta biliyorum. Bu noktalardan birinci nokta şunu alalım mesela. 80'e 110. X1 Y1 80'e 110 olsun. Eğimi bilinen ve bir noktası bilinen doğru denklemini nasıl hesaplıyorduk? Hemen buna bir bakalım. Denklemimiz neydi? Y eksi Y1 eşittir m çarpı x eksi x1. M eğim, birinci noktanın koordinatları x1 ve y1. Bakın şunlar olacak şekilde.
Eğimi ve bir noktası bilinen doğru denklemine y eksi y1 yerine 110 yazıyorum. Şu y1, şu x1. Öyle değil mi? Y eksi y1 yani y eksi 110 eşittir. Eğim yerine 3 bölü 2 yazıyorum. Bulmuştuk burada. Aynen şurada bulduğumuz. Çarpı x eksi x1. O da 80. Peki buradan y aynı zamanda fx zaten. İfadede şöyle yapmış. Y eşittir 3 bölü 2x eksi, şimdi 2 ile de 80'i sadeleştirdiğim zaman 40 kalacak. 40'ta da 3'ün çarpımı 120 olacak. Bu da öbür tarafa artı olarak geçecek. Yani artı 110 olacak, pardon. Y eşittir buradan 3 bölü 2x eksi eksi 120 artı 110 da eksi 10 olacaktır. O halde fonksiyonumuz bu bakın. Y eşittir ya da fx eşittir 3 bölü 2x eksi 10. Şimdi kar satış fiyatı ile alış fiyatı arasındaki fark olduğundan dolayı satış fiyatımız fx, alış fiyatımız x'ti. Yani fx eksi x bizim karımız olacaktır. Peki soruda ne demişti? 300 lira kar edilen bir ürünün bizden satış fiyatını istiyor. Yani fx'ini istiyor. Şimdi ben fx eksi x'in 300 lira olması durumunda x'in ne olacağını bulmaya çalışacağım. Daha sonrasında da fx'i bulmaya çalışacağım. Peki fx'imizi zaten biliyorduk. Neydi fx'imiz? Şu. 3 bölü 2x eksi 100. Eksi x eşittir 300'dü. Buradan işlemi yapmış, x eşittir 620 bulmuş. Nasıl yapmış? Hemen bir yapalım isterseniz burada. 3 bölü 2x eksi 10 eksi x eşittir 300'dü. Eksi 10 öbür tarafa artı olarak geçer. Burası 310 olur. Şimdi bakın burada 3 bölü 2x eksi x. Buna da isterseniz 2x bölü 2 diyelim. Maksat payda eşitleme olsun. 3 bölü 2x'ten 2 bölü 2x'i çıkarırsam x bölü 2 kalır. Ha, x bölü 2 eşittir 310 çıkar. Her iki tarafı 2 ile çarparsam x eşittir 310'un 2 katı 620 bulunur. Ha, evet. Buradan işte x'i bulduk. 620 lira. 620 liraya aldığı ürünü acaba kaça satıyor? Bizden istenen bu. Peki o zaman x gördüğüm yere ne yapacağım? 620 yazacağım. Yani benden istenen f 620. Ne olacaktır? 3 bölü 2 çarpı 620 eksi 10. Buradan da ne oldu şimdi? 2 ile 620 sadeleşti. Burası 310 kaldı. 310'un 3 katı 930, 10 çıktı 920. Evet, bizden istenen 300 lira kar edilen bir ürünün satış fiyatı 920 lira olarak bulundu. Hemen bunu da alabilirsiniz.
Geçtim birinci soruya. Bir kilometre için soru tam çıkmamış mı? Şöyle bir bakayım. Şöyle büyütelim de öyle bakalım isterseniz. Ha, evet, tam düzgün çıkmamış. Şu kısmı birazcık büyütelim şimdi. Öyle bakalım. Evet. Şöyle bakarsak daha iyi olacak. Bir taksinin taksimetresi açılışta 6 lira, sonraki her bir kilometre için 3 lira yazmaktadır diyor. Buna göre x kilometre mesafe giden bir yolcunun ödeyeceği ücreti ifade eden fonksiyonu yazıp grafiğini çizmemiz isteniyor. Bir kilometre için 3 lira yazıyor. Yani her bir kilometrede 3 lira yazacak. İkinci kilometrede 2 çarpı 3. Üçüncü kilometrede 3 çarpı 3. O zaman x kilometre mesafede x kilometre sonra yazacağı ücret x çarpı 3, yani 3x'lik bir ücret yazacak. Öyle değil mi? Peki açılışta da 6 liraymış normalde taksimetrenin ücreti. O zaman fx'i bulduk. Fx eşittir 6 lira var, bir de 3x eklenecek. Yani 3x artı 6 bizden istenen fonksiyon olacak. Fonksiyonu yazdık. Güzel. Şimdi bir de grafiğimizi çizelim. Yatay ve düşey eksenlerimizi adlandıralım. Yatay eksenimiz yol olsun kilometre cinsinden. Düşey eksenimiz de ücret olsun. O da TL cinsinden. Başlangıç noktamızı şöyle 0 aldık. Tabii ki 6'dan başladı. Açılışta 6 liraydı. Şurası 6. Ve her kilometrede ne yapacaktır? Üçer üçer artacaktır. O zaman mesela birinci kilometrede 9 lira olması lazım, öyle değil mi? Diyelim ki şöyle olsun. Şurası 9 olsun. O halde grafiğimiz bakın şu iki noktanın üzerinden geçen bir çizgi olması lazım. Şöyle renkli çizelim hatta. Grafiğimiz şöyle olacak. Evet, bizden istenen fonksiyonumuz fx eşittir 3x artı 6. Grafiğimiz de şekilde görüldüğü gibi olacak. Evet, aldıysak hemen yandaki soruya da şöyle geçiyorum. Aşağıda verilen doğrusal grafik bir bitkinin zamana bağlı olarak boyundaki değişimi göstermektedir. Buna göre bitkinin boyu kaçıncı ayda 80 santimetre olacaktır diye soruyor. Evet. Şöyle bakalım şimdi. Şurada yapmaya çalışayım.
Bitkinin boyu bakın ilk başta 15 santimetreydi ve her seferinde artışımız bakın 15-39 arasında 24'lük bir artış oluyor değil mi? Bakın şurada bir 24'lük bir artış var. Dördüncü ayda. O zaman doğrunun eğimini bulmaya çalışalım şimdi biz. Şu doğrunun eğimi. Nasıl bulabilirim? Şöyle gösterecek olursak. Şurası 4'tü, burası da 24. Şurası alfa. O zaman alfa yani tanjant alfa eşittir 24 bölü 4'ten 6 çıkacaktır. Eğimi bulduk. Peki noktalarımızdan da birisini alacağız. 4,39 noktasını şuradan görebiliyorsunuz herhalde değil mi? 4,39 noktamız da bu. 4,39'dan geçen eğime 6 olan doğrunun denklemi diyelim. Neydi denklemimiz, genel denklemimiz? Y eksi y1 eşittir m çarpı x eksi x1'de. Şu x1, şu y1, şu da eğim. Ona göre y eksi 39 eşittir 6 çarpı x eksi 4. Buradan y eksi 39 eşittir 6x eksi 24. Eksi 39'u da diğer tarafa atalım. O zaman buradan y eşittir 6x eksi 24 artı 39 artı 15 olacak değil mi? Evet, fonksiyonu bulduk. Fonksiyonumuz bu. Bitkinin boyu kaçıncı ayda 81 santimetre olacaktır diyor. Yani fonksiyonumuzun yani fx'in 81 olacağı x değerini istiyor bizden. Bulalım o zaman. 6x artı 15 eşittir 81 yapan x değerini bulacağım. Buradan 6x eşittir 81 eksi 15 66. O zaman x eşittir 66 bölü 6'dan da 11. Demek ki cevabımız ne olacakmış? 11 ay olarak bulunacak. Evet, bunu da alabilirsiniz. Şimdi gelelim fonksiyonların eksenleri kestiği noktalara. Yandaki şekilde örneğimize bir bakalım. Y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre grafiğin x eksenini kestiği noktaları ve B şıkkında da grafiğin y eksenini kestiği noktaları bulmamız isteniyor. Bakın bu noktalar aslında görünüyor. X eksenini kestiği noktalar şu, şu ve şu, dikkat edecek olursanız.
Y eksenini kestiği nokta ise sadece bu olacaktır. Yani 4 tane nokta var. Şimdi bu noktaları koordinatlarını bulmamız isteniyor. Zaten bunlar da belli. Şu kırmızı kısmı bir okuyalım. Y eşittir fx fonksiyonunun grafiği x eşittir 0 için y eksenini keser. Evet, x eşittir 0 için y eksenini kestiği nokta bu. Yani 0,5 noktası. İlkini bulduk. İkinci paragrafta ise y eşittir fx fonksiyonunun grafiği y eşittir 0 için x eksenini keser. Buna göre grafiğin x eksenini kestiği noktanın apsisleri fx eşittir 0 denkleminin kökleridir. Evet, bakın dikkat edecek olursanız x ekseninin üzerinde y'si 0 olan noktalar bunlar ve kestiği 3 tane nokta var. Bu noktaların birincisi eksi 3,0, ikincisi 2,0, üçüncüsü ise 7,0 olacaktır. Bu şekilde gösterebileceğiz. Evet, bunu aldıysak hemen çözümü de şöyle ifade edelim. Zaten göstermiş oldum ben çözümleri. Çözüm kısmında aslında şurada vardı. Evet, şuradan göstereyim ben size. Y eşittir fx fonksiyonunun x eksenini kestiği noktaların koordinatları 0 olduğundan grafik bakın x eksenine eksi 3'e 0, 2'ye 0 ve 7'ye 0 noktalarında keser. B şıkkında ise y eşittir fx fonksiyonunun y eksenini kestiği noktaların apsisi 0 olduğundan grafik y eksenini bu sefer 0,5 noktasında keser. Aynen şurada gördük. Üzerinde göstermiştik. Öyle değil mi? Evet. Şimdi hemen diğer sorumuza geçiyorum. Birinci sorumuz. Yandaki şekilde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre grafiğin x eksenini kestiği noktaların koordinatları bizden isteniyor. X eksenini kestiği noktalar, bakın aslında burada x eksenine teğet kesmiyor ama değiyor. Biz buna teğet diyorduk hatırlarsanız. X eksenini kestiği nokta aslında burada. Ama aynı zamanda x eksenine değdiği ikinci nokta da burası. O halde fx fonksiyonunun x eksenini kestiği noktaların ordinatlarının sıfır olması durumunda. Yani bakın şimdi eksi 4,0 ordinatının sıfır olduğu bir nokta bu. İkincisi ise 6,0. Yine bu da ordinatının sıfır olduğu nokta. Yani bizden istenen noktalar eksi 4,0 ve 6,0 noktaları olarak bulunacaktır. Evet, bunu da aldıysak diğer sorumuza geçiyorum. Şurayı atlayalım. Evet. Yandaki şekilde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre grafiğin eksenleri kestiği noktaların koordinatlarının toplamı isteniyor. Hem x eksenini hem de y eksenini kestiği noktaları bulacağım ve bunların koordinatlarını her birini toplayacağız. Şimdi y eksenini kestiği nokta bakın şurası aslında. Hani y eksenini kestiği nokta. O bir tane olacak tabii ki. O da 0,3 noktası. X'i 0 aldığımız nokta değil mi? X'i 0 aldığımız zaman y'si 3 olan noktaymış bu. Peki x eksenini kestiği noktalar? Onlar da 1, 2 ve 3 tane nokta görüyorsunuz. X eksenini kestiği noktalar. Birincisi eksi 3,0, ikincisi 1,0 ve üçüncüsü 5,0'dır. Öyle değil mi? Bizden bunların toplamları isteniyor. Koordinatların toplamı. Bakın şimdi sıfırları saymamıza gerek yok. Sadece 3, eksi 3, 1 ve 5'i toplasak yeterli. 3 artı eksi 3 artı 1 artı 5. Sıfırları toplamaya gerek yok. Çünkü her biri o sıfırlar etkisiz. Eksi 3 artı 3 bunlar birbirini götürürse 1 ile 5'in toplamı 6 olarak bulunacak. Evet. Aldıysak dersimizin son örneğine gelelim. M bir reel sayı olmak üzere fx eşit x küp artı m artı 2x artı 3m eksi 5 fonksiyonunun grafiği x eksenini eksi 1,0 noktasında kestiğine göre bizden m değerini bulmamız isteniyor. X eşittir eksi 1 iken y'si 0 olacakmış fonksiyon ona göre. Şimdi fx dediğimiz yani şu y eşittir x küp artı m artı 2x artı 3m eksi 5. X eşittir eksi 1, y eşittir 0 alacağım. Buradan m değerine rahatlıkla ulaşabileceğim. Hadi alalım. Y'yi 0 alırsam 0 eşittir. X'e eksi 1 alıyorum. Eksi 1'in kübü artı m artı 2 bu bilinmiyor. X yerine eksi 1 yazıyorum. Artı 3m eksi 5. Bu sıfırdı. Eksi 1'in kübü eksi 1. Eksi 1'i m artı 2 ile çarptığımız zaman eksi m eksi 2 çıkacak. Artı 3m bir de eksi 5 var. 0 eşittir. Sabitlere bakalım şimdi. Eksi 1 var, eksi 2 var, eksi 5 var. Burası eksi 8 yapıyor. M'li değerlerden de 3m'den m çıkınca 2m kalıyor. Yani 2m eksi 8 0'a eşitmiş. Peki buradan 2m eşittir 8, m eşittir tabii ki 4 bulunur. Bizden istenen m değeri de böylelikle bulunmuş oldu. Evet, böylece dersimizde fonksiyonların eksenleri kestiği noktalarla ilgili alıştırmalarımız oldu ve doğrusal bir fonksiyon şeklinde verilen, yani fx eşittir ax artı b şeklinde verilen fonksiyonların grafikleri ile de ilgili uygulama sorularımızın sonuna gelmiş olduk.